Merhaba, hoş geldiniz. RMS Titanic yolcu gemisi. Dünya tarihinde buzdağına çarpan ve batan ilk ve tek gemidir. Binlerce yolcuyu taşıyan bu dev geminin beklenmedik bir şekilde batması 100 yıldan fazla zamandır insanların ilgisini üzerine çekiyor. Archibald Gracie IV, Titanic'in yolcularından biriydi ve kurtulan yolcular arasındaydı. Peki bu adamın önemini biliyor musunuz? Gelin videoda birlikte bakalım. İyi seyirler. Archibald Gracie IV, 14 Ocak 1858'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Alabama eyaletinde doğdu. Köklü, varlıklı ve eğitimli bir aileye mensuptu. Babası Amerikan İç Savaşı'nda generaldi ve savaş sırasında öldü. Gracia'nın kendisi tarih tutkunu bir yazar, emekli bir subay ve emlak yatırımcısıydı. 1912 yılında dinlenmek ve araştırma gezisi yapmak için Avrupa'ya gitmişti. Titanic'e Amerika'ya dönmek için binmişti. Archibald Gracie IV geminin birinci sınıf yolcularındandı. Titanic'in kaza gecesi buzdağına çarpmasıyla birlikte çarpma anını hissetmiş ve hemen güverteye çıkmıştı. Gemi batarken gecenin karanlığında kadınlara ve çocuklara yardım etmiş, can yelekleri dağıtmış, hatta insanların filikalara binmesine yardımcı olmuştu. Kendisi birinci sınıf yolculardan biri olmasına karşılık erkek olduğu için filikaya binme şansı olmadı. Titanic batarken bazı erkeklerle birlikte okyanusa atladı. Yakınında şans eseri devrilmiş bir filika vardı. O filikaya doğru yüzdü, filikaya tutundu ve tırmandı. Bu sayede hayatta kaldı. Hipotermi ile boğuşarak sabaha kadar o filikanın üzerinde kaldı. Sonunda RMS Carpathia gemisi tarafından kurtarıldı. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Archibald Gracie IV kazadan sonra New York'a döndü ve hiç vakit kaybetmeden hemen yazmaya başladı. Yazdığı The Truth About the Titanic adlı kitaptı. Kitabın Türkçe adı Titanic hakkındaki gerçektir. Gracia bu kitapta Titanic'in buzdağına çarptığı geceyi adım adım anlattı. Geminin batışıyla ilgili tanıklık ettiği olaylardan bahsetti. O gece yaşananları dakikası dakikasına belgelemeye çalıştı. Kadın ve çocukların filikalara nasıl yerleştirildiğini detaylıca aktardı. Titanic'in batış hikayesini bugün bu kadar detaylı biliyor olmamız büyük ölçüde bu adamın tanıklığına dayanıyor.
Archibald Gracie IV'ün yazdığı kitap Titanic araştırmalarında temel kaynaklardan biridir. Gracie, Titanic kazasından 8 ay sonra 4 Aralık 1912'de New York'ta öldü. Yazdığı kitap ölümünden bir ay sonra yayınlandı. Titanic kazasından kurtulan yolculardan ilk ölen oydu. Bugün Archibald Gracie IV hem bir kahraman hem de bir tarihçi olarak anılıyor. Onun sayesinde Titanic'in son saatleri hala canlı bir belgesel gibi karşımızda duruyor. Bu videoda sizlere Titanic battığında kazadan kurtulan yolculardan biri olan Archibald Gracie IV hakkında bilgiler verdim. Bu adam Titanic'ten kurtulan ve sonrasında ilk ölen yolcuydu. Yazdığı kitapla Titanic'in battığı saatleri adım adım anlatmış ve bizlerin bu saatlerde neler olduğunu öğrenmemize yardımcı olmuştu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.